Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün birlikte Didaktik Kalem Yayınları'nın T Y T Sosyal Bilimler denemelerine bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A dört kağıdına yarım parmak daha geniş, boy olarak da hemen hemen aynı boyutta. Arkadaşlar içerisinde her biri yirmi sorudan oluşan toplamda otuz adet deneme bulunuyor. Bunlardan üç tanesi de son üç yılın Ö S Y M sorularından oluşuyor arkadaşlar. Sorular tamamıyla özgün bir şekilde hazırlanmış. Aynı zamanda Ö S Y M'nin sınav anlayışı da temel alınmış. Şöyle sorulara baktığımızda oldukça yeni nesil, renkli ve görsel destekli hazırlandığını görebiliyoruz. Her deneme öncesinde bu şekilde kazanım tablosu verilmiş arkadaşlar. Hangi sorunun hangi konuyla alakalı olduğu verilmiş ve aynı zamanda doğru yanlış sayılarınızı yazabileceğiniz de bir alan ayrılmış. Bu sayede eksikliklerinizi daha rahat bir şekilde görebileceksiniz. Arkadaşlar bir de şöyle çıkmış soruların bulunduğu denemeye bir bakalım. O da bu şekilde. Oldukça görsel destekli ve renkli hazırlanmış söylediğim gibi. Son olarak cevap anahtarı da kitabın en arka kısmında verilmiş arkadaşlar. Tüm soruların video çözümleri de bulunuyor. Bu çözümlere ulaşmak için de buradaki kare kodu okutabilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.